Evet arkadaşlar, burası Kocadağ, Samsun'un en yüksek yeri, Samsun'un zirvesi buradan. Samsun manzarasını seyredebilirsiniz ama şu anda hava kötü. Bayağı sis var. Burada işte ormanlar var. Az ileride Kabadüz köyü var. Burada işte Karadeniz'in manzarası, yeşillikler var. Şöyle çekelim. Bunlar ne bitkisi?
Ne? Ot, değişik otlar.
Şunlar. Bakalım şuraya. Gördüğünüz gibi doğal güzel Karadeniz manzarası var burada. Bu kadar. Şimdi Kocadağ'a doğru çıkıyoruz. Böyle güzel Samsun manzarası var.